Aynur Hanım telefon hattındaymış, öyle dedi arkadaşlarım. Ne zaman görüştünüz en son siz?
Tamam.
Bu olaylar ne zaman oldu hepsi? Benim...
Bunlar benim yanımdayken oldu işte.
Hayır, hangi bu sene içinde oldu değil mi?
Evet.
Evet. Peki Aynur Hanım merhabalar, hatta mısınız?
Evet, merhaba.
Selamlar, canlı yayındayız. Didem Yılmaz ben. Şimdi
Hayırlı canlı yayınlar.
sağ ol canım, teşekkür ederim. Şimdi Ahmet Paloğlu diyor ki beni evlilik vaadiyle kandırdı, dolandırdı, 300 bin lira paramı da aldı, evdeki eşyaları da aldı götürdü. Ben ondan şikayetçiyim diyor ve başka insanları da şu an onun köylüsüyle birlikteymişsin. Bu kez onu kandırıyormuşsun. Ben anlatıyorum ama kimse inanmıyor bana diyor.
Aslı yok, astarı yok. O yalan söylüyor. Allah'ın emriyle, peygamberin kabrine geldi, beni istemeye geldi.
Tamam.
Kız kardeşi, annesi kendi geldi bana. Annem verdi. Verdikten sonra bir hafta içinde kız kardeş dedi ki uzatmayın evliliği dedi. Alın git dedi. Hemen gidin evlenin dedi. Başka bir şey karışmasın, aranızı bozulmadan dedi. Bu evlilik vaadini kendi verdi bana. İmam nikahı kıydıktan sonra resmi nikah bir ay içinde yapılacaktı. Yalan söylüyor, iftira atıyor.
Aynur Hanımcığım,
İftira falan değil. Sen kendin şey etmedin.
Sen kendin iftira atıyorsun.
Sen kendin.
Sen bana evlilik vaadi verdin, sen bana yalan söylüyorsun.
Hadi bırak. Sen alışmışsın yalan söylemeye. Ben sana demedim mi?
Sen yalan söylemeye alışmışsın.
Ben...
Benim orada bir dostum olmuş olsa ben evlilik niye yapayım? Benim koca ölmüş, ben tek başımayım, ben bir özgür bir kadın.
Hayır. Ben sana söylemedim mi ben? Söylemedim mi ben? Sen değilim yalana.
10 ay evlilik aldım.
Senin vicdanın sızlamıyor be.
Senin evliliğini kim yıktı? Sen bizim evlilik...
Annen...
şimdi o kadar en son bir kavga ediyorsunuz. Ya daha doğrusu siz altınları alıyormuşsunuz, bir bankaya bir yere götürmüşsünüz. Altınları ne yaptınız?
Bak altınları kendi aldı.
Aynur.
Bir dinleyin beni. Beni evlilik vaadiyle kandıran kendi.
Ha, öyle mi?
Beni aynen evlilik vaadiyle kandırıp da götürüp de sözün eri olmayan kendi. Resmi nikah niye kıymadı bana?
Ben sana söylemedim mi?
Resmi nikah niye kıymadın sen bana?
Ben sana söylemedim mi?
Senin yuvanı kim yıktı? Dinle dinle. Senin yuvanı kim yıktı? Şerife yıktı. Bir İzmir'e düğüne gittik Didim'den.
Evet.
Elbise alındı, elbise alındı. Niye alındı elbise diye? Ona sorulmadan alındı diye kavgayı çıkaran kardeşin değil miydi? Olan bana
Ay sizi tanıştıran da görümcen, aranızı bozan da görümcen.
aynen görümcem yaptı. Yapmasını da bilirim dedi, bozmasını da bilirim. Annemin önüne çıkmışlar. İkisi de anneme hakaret etmişler. Çarşı yerinde dövmeye kalkmış. Sen?
Ben anneni nerede gördüm de dövcüm ya? Ben dedim diyeyim.
Lan pazarı yerine çıkmışsınız ya. Şerife falan hücum etmişsiniz anama ya.
Yalan söyleme ya.
Dolandırıcısın sensin. Sözün eri olan olmayan sensin.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Utanmıyorsun yalan söylemeye.
Ben nerede görmüşüm ben?
İlk karın niye boşadı? İlk karın da Şerif ayırmış işte. Beni de Şerif ayırdı. O da Şerif.
Peki özür dilerim, sizi barıştırdıysa neden tekrar ayırıyor ki
İkimizi de Şerif ayırdı.
Yalan söylüyor.
görümce?
Görümce barıştırmadı ki.
Didem Hanım yalan söylüyor bu.
Görümce yalancı olan sensin, yalancı olan.
Yalan söylüyor bu. Yalan, tabii sen yalan söylüyorsun.
Bilezikleri taktın, bilezikleri ne yaptın? Kredi borcu var diye almadın mı? Ne yalan söylüyorsun?
Neyi?
Ha, aldı mı altınları?
Aldı, aynen aldı. Kredi borcum var diye aldı.
Altınlar sendeymiş.
Ben hesap numaralarımı da getirdim. Kimden aldım ben?
Hı? Al getir.
Çocukların üzerinde yemin eder misin? Ben
Ederim tabii, niye etmeyeceğimişim ben?
Almadım Didem Hanım.
Benim yaram yok ki gocunmayacak.
Yalan söylüyor. Ederim. Torunlarımın üzerine yemin ederim.
Sen bilezikleri takmadın demeyeyim.
Almadım.
İlk taktın bilezik taktın. Gerisini de Emre Söküyon taktın. O sahte bilezik, iki bilezik. Gerçek taktın, gerisini sahte taktın sen bana.
Ne sahtesi ya?
Ben onları bir öğrenmedin mi sanıyorsun?
Didem Hanım size
Bilmiyor musun sanıyorsun? Bulaşık yıkarken çamaşır
Sahte miydi? Şu an senin kolundaki bilezikler sahte mi peki?
hayır.
sahteydi. Evet, bulaşık yıkarken çamaşır suyu ederken hepsi ağardı.
Aa. Bir de şu an ekranda gördüğümüz altınlar, sen ekranı izleyebiliyor musun Aynur'cum?
Didem Hanım
Ay evet, izliyorum,
Bir
Cengiz Zaraf
sahte.
dakika dur dur. Dur dur. Bu altınlar kolunda koca koca 150 gram dediği altınlar sahte mi?
konuşsun. Bana mı sordun?
Yo, Aynur Hanım'a soruyorum.
Bulaşık yıkarken, çamaşır suyu kullanırken, böyle o temizlik yaparken bilezikler ağardı. Ben sahte olduğunu öyle öğrendim ben.
Biz nereden aldık bilezikleri?
Aa.
Biz
Taktın iki bileziği taktın, geri aldın, kredi borcum var diye sen.
ne iki tanesi ya?
Hayır.
Ne iki tanesi?
Nereden alırsan, onu ben bilmem, nereden alırsan al.
Bu arada tartışıyorsunuz. Seni biriyle Aynur'cum, seni biriyle telefonu konuşurken yakalıyor. Halil diye biriyle konuşmuşsun.
İftira atıyor. Halil bağlayabilirsiniz, onu da bağlayabilirsiniz. O benim abim, benim kaç senelik, benim ilk eşimden rahmetli ne beraber arkadaş onlar, asker arkadaşı, abim o benim.
Abisi.
Peki yani
Kendi de konuştu, madem benim dostum da kendi kahvesine gidip de niye çay içmeye gitti? Niye ben yedi iki bileziği almadın mı sen? Ha? İki tane bilezik taktı, ikisini de kendi aldı.
Ben sana onları söylemedim. Yalan atma.
bir dakika
Sen
Ben nerede gördüm
Aynur'cum,
yalan atma,
seni?
Ahmet Beyciğim bir saniye.
sen yalan atma.
Aynur'cum şimdi diyor ki iddiası şöyle Ahmet Bey'in altınları yok ettiğini söylüyor ama sen başka bir şey söylüyorsun. Sonra işte şüphelenmiş, kavga çıkarmışsın. Demişsin ki sen benim yanıma yakışmıyorsun. Bir de kendine bak demişsin. Bu cümleleri kullandın mı sen Ahmet Bey?
Hayır, hayır kullanmadım. Madem ben şüphelendim, niye oturdu o zaman 2-3 ayda?
Ne?
Niye oturdun o zaman? Benim niye senden başka benim hayat arkadaşım olsun? Ben evlilik yaptım, benim kocam yok, gecem yok. Ben niye başka bir dostum olmuş olsa ona giderdim. Seninle niye evleneyim ben?
Sen
Benim ayak bağım yok ki.
vallahi hepsi yalan. Hepsi yalan.
Sensin yalancı olan. Ha, yalancı olan
Sonrasında da hatta
Sen yolunu öğrenmişsin yani.
sensin. Sen karına bile iftira attın.
Aynur
Yalanı kendine bak. Bir bana bak, gel aynanın karşısına geçelim. Sen benim yanıma yakışıyorsun dedin.
bu tarafı ses havadan geliyor Ahmet Bey.
O gün
O taraftan ses gelmiyor. Ses yukarıdan geliyor. Ha, tamam. Göklerden gelen bir haber vardır. Ha, çok da güzel bir şiirdir.
yalan söylüyor Didem Hanım ya.
Evet.
Çok yalan atıyor. Bir aynaya bak, biz bana bak. Ben bunu söyledikten sonra zaten ben dedim geceme gördün beni,
Yani Ahmet Bey'i bir süre sonra beğenmemeye başladın mı?
Asla öyle bir şey yok.
gündüz gördün dedim.
Beğenmemiş olsaydım zaten ben orada durmazdım. Nikahsız duruyordum ben. Çeker giderdim.
Ama
Ben 10 ay beraber kaldım. 10 ay ben onunla nikahsız kaldım ben.
Ne 10 ayı?
10 ay yaşadık.
Yılbaşında gittik, 7. ayda gittin.
Didim'de komşularım şahit.
Yalan atma bak.
Herkes şahit bana eziyet ettiğini, bağırdığını, kız kardeşi geldi kapıda bana hakaret ettiğini.
Ben
Ettirdi bana. Bana bilmem.
Daha yeni tanıştık, istemeye gittik, bir süre sonra annesiyle kavga etti diyor Aynur. Kavga etti, kavga bahane.
Hayır hayır, annemle ben niye kavga edemem ben? Anneciğimle ben niye kavga edemem ben?
Sen ne diyordun? Ne diyordun bana?
Ha?
Aa.
Ahmet.
Neyi diyeyim sen? Sen iyi misin? Allah aşkına bir doktora gitsene, sen iyi misin sen?
Ben iyiyim. Sen alışmışsın yani yalan söylemeye.
Ha? İyi misin sen? Sen alaşmışsın yalan söyle. Sen karına da bana söyledin. Bana ihanet etti diye. Sen karını da bana söyledin.
Diyor.
Ay öyle mi?
Ha?
44 yıllık karısı ihanet mi etmiş?
Aynen aynen öyle söyledi.
Çünkü mahkemeye de böyle iftira
Sen kendin iftira attın.
Bir de aynı anda konuşmuyor.
atıyor.
Diyor ki Aynur Hanımcığım ilk 40 yıllık, 44 demiştim. 40 yıllık eşinden boşanma nedenin eşinin seni aldatmasıymış.
Hayır efendim, yalan söylüyor ya.
Öyle diyor.
Yalan söylüyor.
Ya hayır, sen kendin bana söyledin bunu.
Bunun anlattıklarının hepsi yalan, sahte.
Bir dakika Aynur söyle Aynur'cum.
No.
Ben ilk hanım şüphelenmem bile.
Söyle Aynur.
Tamam şüphele bana niye öyle söyledin madem?
Nerede söyledim ben öyle bir kelime söylemedim.
Ha? Tabii söyledin sen bana.
Hadi ya yürü.
Eşimden şüphelenmedim diyor.
Yürü.
Peki sonrasında evden gidince de evdeki yumurtaları yeni koltukların üstüne kırıp gitmişsin.
Hayır, o yumurtaları aldı kendi kafama çarpmaya benim cedi. Ben çekilince yumurta yere düşürdü. Kendi yaptı onu.
Yumurtaları kendisi mi koltuklara attı?
Beni hırpalamak için kollarımdan tuttu, yere çarptı.